Sağlık
Açıklama yaparlar bize ya.
Yine aynı yasa taslağı aile hekimliğinde ücretsiz olarak verilen raporları ücretli hale getirmektedir. Bu durum aile hekimi arkadaşlarımızı parasıyla değil mi raporumu vermek zorundasın diyen hastalarla karşı karşıya getirecektir. Olmaz demeyin. Daha kanun meclisten geçmeden bir arkadaşımız haksız rapor isteyen bir hasta tarafından darp edildi. Bu yasa teklifiyle katkı katılım payı arttırılmakta, halk cebinden daha fazla ödeme yapmaya zorlanmaktadır. Hasta eğer daha az katkı payı ödemek istiyorsa ikinci ve üçüncü basamak sağlık kuruluşlarına aile hekimliğinden sevkle gitmesi gerekecektir. Ancak eziyet yönetmeliği ikinci, üçüncü basamağa yaptığı sevklerden dolayı aile hekimini gelirini keserek cezalandırmaktadır. Bu durumda sevk isteyen hasta ile hekimler yine karşı karşıya gelecektir. Sağlık Bakanlığı bizim de talep ettiğimiz sevk zincirini hastalarla hekimleri karşı karşıya getirerek hekimlerin kazancı üzerinden kurmaya çalışmaktadır. Bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Sorun yumağına dönüşmüş sağlık sistemini performansa dayalı bilimsel yaklaşımdan uzak yönetmeliklerle düzeltemezsiniz. Alanın öznesi olan bizlerin, hekimlerin ve sağlık emekçilerinin örgütlerinin yapılan değişikliklere yönelik görüşlerimizi ve önerilerimizi dikkate almayarak, yok sayarak ne halk sağlığını geliştirebilirsiniz ne de sağlık emekçilerinin sorunlarını çözebilirsiniz. Bu nedenle de bir hak olan sağlık için cebinden daha fazla para ödemek istemeyen, nitelikli sağlık hizmeti almak isteyen halkımızın da desteğini bekliyoruz. 2-6 Aralık 2024 tarihlerinde halkımızı ASM'lerden hizmet almak için değil, sağlık hakkına sahip çıkmak için alanlarda bizimle birlikte olmaya çağırıyoruz. 2-6 Aralık tarihleri arasında aile sağlığı merkezleri çalışanları olarak üretimden gelen gücümüzü kullanarak iş bırakıyoruz. Bu haklı taleplerimiz gerçekleşene kadar çeşitli eylem ve etkinliklerle halkımızın sağlığı ve haklarımız için sağlık otoritesini harekete geçirme konusunda zorlamaya devam edeceğimizi, sonuç alınıncaya kadar vazgeçmeyeceğimizi tüm kamuoyuna buradan ilan ediyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Çok teşekkürler. Vatandaşlar var aramızda, halktan destek verenler, onlara çok teşekkür ediyoruz.
Susma, haykır, eziyete hayır. Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlıkta performans ölüm demektir.
Sağlıkta performans ölüm demektir.
Sağlıkta performans ölüm
Vatandaşlarımızın doğumundan itibaren son anına kadar yanında olan o vatandaşlarımızın aile hekimleri çalışanlarıyız. Gururla söylemek gerekirse vatandaşı bizler için artık bıçağın kemiğe dayanmış olmasıdır. Bakanlığımızın sahanın görüşünden uzak meslek onurumuzu hiçe sayan ve anayasal haklarımızı ihlal eden bu yönetmelik bizleri belirsizliğe haberinde getirmektedir. Eziyet yönetmeliği çıktığından beri bir aydır ne moral ne
Bugün burada aile hekimliği sistemini ve mesleğimizi tehdit eden sözleşme ve ödeme yönetmeliği ile ilgili sizleri bilgilendirmek için karşınızdayız. Bizler aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanlarımızla Türkiye'mizin birinci basamak sağlık yükünü sırtlamaktayız. Vatandaşlarımızın doğumundan itibaren son anına kadar yanında olan, onların sağlıkları ile ilgilenen tek meslek grubuyuz. Vatandaşlarımızın aile hekimleri çalışanlarıyız. Gururla söylemek gerekirse vatandaşın kamuda en yüksek memnuniyet duyduğu sağlık hizmetleri halen aile hekimliğidir. Aksaray'da özveriyle çalışan arkadaşlarımız da ülkemizde en üst sıralardadır. Bugün burada olmamızın sebebi bizler için artık bıçağın kemiğe dayanmış olmasıdır. Bakanlığımızın sahanın görüşünden uzak olarak hazırladığı eziyet yönetmeliğiyle karşı karşıyayız. Yani zulüm yönetmeliği, bilimsel temellerden uzak, meslek onurumuzu hiçe sayan ve anayasal haklarımızı ihlal eden bu yönetmelik bizleri belirsizliğe ve güvencesizliğe sürüklerken performansa dayalı bir kölelik sistemini de beraberinde getirmektedir. Eziyet yönetmeliği çıktığından beri bir aydır ne moral ne motivasyonumuz kaldı, ne de sağlık sisteminin düzeleceğine dair umudumuz. Çok farklı günler yaşıyoruz, çok garip zamanlardan geçiyoruz. Aile hekimliği hizmetlerinde karşılaştığımız sorunlar, aşı retlerinin artması, kanser taramaları, izlem muayeneleri, hastaların gelmesini sağlamakta çektiğimiz zorluklar ortadayken negatif performans kriterlerinin arttırılması biz hekimlerin kontrolü dışındaki durumlarda bile cezalandırılmamıza neden olmaktadır. Hastaya sağlığını tehlikeye attığında hiçbir sorumluluk verilmezken yine tüm sorumluluk bizlere yüklenilmektedir. Hiçbir bilimselliği olmamasına rağmen 6 ayda bir sağlıklı veya hasta olup olmadığına bakmaksızın vatandaşı muayene edeceksin yoksa ücretini alamazsın diye tehdit etmekteyiz. Soruyoruz size, hasta olmayan birinin 6 ayda bir sağlık merkezinde ne işi var? Tam tersi vatandaş hasta oldu mu hastaneye gidip muayene oldu diye Cezalandırılıyoruz. Bu yönetmelikte vatandaşa gene hiçbir sorumluluk yok. Mesela 6 ay başvurmayan kişiler için aile hekimini cezalandırıyor. İzlemine aşısına gelmeyen vatandaş için yine biz cezalandırılıyoruz. Her hekim hastası için akıl ve bilimin ışığında en iyi sağlık hizmetini vermeye çalışmaktadır. Memnuniyet hastanın sağlığına kavuşmasını sağlamaktır. Ayrıca memnuniyet karşılıklıdır. Çalışanın memnuniyeti de göz ardı edilmemelidir. Ancak burada nasıl ve ne şekilde yapıldığı belli olmayan subjektif bir skala ile memnuniyet ölçülmektedir. Bu yönetmeliğe göre memnuniyet puanlaması adı altında hekimlik onuru da ayaklar altına alınmıştır. Aile hekimleri maalesef motokurye gibi puanlatılmaya çalışılmaktadır. Hala muayene sayısına bağlı teşvik ödemesinde ısrar edilmesi koruyucu sağlık hizmetlerinin amacını saptırarak sağlık hizmetlerini ticari bir sisteme dönüştürmektedir. Performans hedeflerinin belirsizliği matematik profesörlerinin bile çözmekte zorlanacağı formüllerle dört bilinmeyenli denklemlerle karşı karşıya kalmamız hekimlerin iş güvencesini elinden almaktadır. Bu yönetmelikte 19 kalem olan ücret çeşidimiz 26'ya çıkarıldı arkadaşlar. Bu yönetmelik sadece biz hekimlerin hakkını gasp etmekle kalmıyor, sağlık sisteminin sürdürülebilirliğini de tehdit ediyor. Bu düzenleme doğrudan halk sağlığını hedef alan bir silsiledir. Bu iş yüküyle vatandaşa kısa sürede bu yoğunlukta nasıl vakit ayrılacak?
Resmi gazetede Ekim ayında yayınlanan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği'nin halkın sağlığını, hekimlerin ve sağlık emekçilerinin özlük hakları ve çalışma koşullarını iyileştirmek bir yana, yaşanmakta olan sorunları daha da derinleştireceğini hemen her kademede bakanlık yetkililerine iletmiş ve 5 temel talebimizi kamuoyuna açıklamıştık. Kasım ayının ilk haftasında bu yönetmelik geri çekilinceye kadar uyarı niteliği taşıyan 3 günlük iş bırakma eylemini gerçekleştirmiştik. Taleplerimiz yerine getirilmediği ve çözüme yönelik kararlar alınmadığı takdirde alanda örgütlü sağlık, emek, meslek örgütleriyle birlikte 2, 3, 4, 5, 6 Aralık 2024 tarihlerinde 5 günlük iş bırakma kararını da kamuoyuna duyurmuştuk. Bakanlık bu süreçte taleplerimizi yerine getirmek bir yana, sorunlarımızı bir ücret sorunu olarak göstererek bizi anlamadığını ortaya koymuş, bugün burada sizlerin karşısına çıkmamıza sebep olmuştur. Bu yönetmelik hekimin reçetesine karışmakta, vatandaşların uygun tedavi olmasına engel olmaktadır. Hasta hekim ilişkisine, müşteri ilişkisine dönüştürerek hekimlik mesleğinin kutsallığına zarar vermektedir.
Sağlıklı bireyleri hiçbir tıbbi gerekçe yokken 6 ayda bir aile sağlığı merkezine davet etmemizi isteyerek hem hekimlerin hem bireylerin iş gücü kaybına sebep olmaktadır. Aile hekimleri ve aile sağlığı çalışanların belirsiz sözleşme kriterleri ile iş güvencelerini elinden almaktadır. Bizler birinci basamakta her gün emek veren hekimler, sağlık çalışanları ve onların örgütleri olarak halkın sağlık hakkına erişimini engelleyen, hekimlerin mesleki özerkliğini yok eden ve sağlık emekçilerinin iş ve gelir güvencesini ortadan kaldıran bu yönetmeliğin geri çekilmesini beklerken sorunlarımız görmezden gelinmiş, çözüme yönelik hiçbir adım atılmamıştır. Üstelik koruyucu sağlık uygulamalarını yok sayan yeni yasa teklifleri meclise sunulmuştur. Bunlardan ilki, etkili ve güvenilir olduklarına ilişkin henüz yeterli bilimsel veriler bulunmayan geleneksel ve tamamlayıcı tıp GETAT uygulamaları aile hekimleri birimlerinde mesai dışında paralı olarak gerçekleştirilebilecek. Hep söylediğimiz gibi halkın sağlığı için birinci basamakta bilimsel koruyucu tıp uygulamalarının yaygınlaştırılması gerekir. GETAT uygulamalarının değil. Yine aynı yasa taslağı aile hekimliğinde ücretsiz olarak verilen raporları ücretli hale getirmektedir. Bu durum aile hekimi arkadaşlarımızı parasıyla değil mi, raporumu vermek zorundasın diyen insanlarla karşı karşıya getirecektir. Olmaz demeyin. Daha kanun meclisten geçmeden bir arkadaşımız haksız rapor isteyen hasta tarafından darp edildi. Bu yasa teklifiyle katkı katılım payı artırılmakta, halk cebinden daha fazla ödeme yapmaya zorlanmaktadır. Hasta eğer daha az katkı payı ödemek istiyorsa ikinci ve üçüncü basamak sağlık kuruluşuna aile hekimliğinden sevkle gidecektir. Ancak eziyet yönetmeliği ikinci ve üçüncü basamağa yaptığı sevklerden dolayı aile hekimini maaşını keserek cezalandırmaktadır. Bu durumda sevk isteyen hasta ile hekimler yine karşı karşıya gelecektir. Sağlık Bakanlığı bizim de talep ettiğimiz sevk zincirini hastalarla hekimleri karşı karşıya getirerek hekimlerin kazancı üzerinden kurmaya çalışmaktadır. Bunu kabul etmiyoruz, kabul etmeyeceğiz.
Evet, tekrar bir iki hafta sonra yine aile hekimi arkadaşlarımızla beraber iş bırakma eyleminde yan yanayız. Ne yazık ki en son uyarıdan, 3 günlük iş bırakma uyarısından sonra Sağlık Bakanlığı konuya ilişkin herhangi bir yaklaşım sunmamış. Üstüne üstlük yeni çıkardığı uygulamalarla, yönetmeliklerle durumu daha da birinci basamakta kötü hale getirmiştir. Şöyle ki, birinci basamakta şimdiye kadar Türkiye sağlık ortamında yeterince tartışılmamış, aslında tartışılmadan sağlık sistemi içerisine girmiş geleneksel alternatif uygulamaların birinci basamağa bir yönetmelikle değişikliğiyle yerleştirildiğini görüyoruz.
Sağlık hizmetlerinin herhangi etkinliği, bilimselliği kanıtlanmamış bu tarz uygulamalarla birinci basamakta özellikle yeniden şekillendirilmeye çalışılması aile hekimi arkadaşlarımızın şu ana kadarki ortaya koydukları, kendi sorunlarıyla ilgili ortaya koydukları durumu daha da kötüleştirecektir. Bu uygulama geleneksel alternatif tıbbi uygulamaların birinci basamakta uygulama şekli mesai dışı ve ücretli şekilde yapılacaktır. Bu basamağa sağlık hizmetlerine getirilen güvensizlik açısından bir yüktür. Sağlık hizmetlerinde nasıl özel sağlık hizmetlerine taşeron hizmet eklendi ve bugün Türkiye'nin hepimizin içini acıtan yeni doğan sorunu, çetesi veya farklı adlandırılan bu konuyla ilgili problemi bugün yaşıyorsak, aynı şekilde birinci basamağa ilave edilen bu sorun, bu uygulama aynı sonucu yaratacaktır. Diğer taraftan buradaki hekim arkadaşlarımızın da ifade ettiği sorunlar, performansa dair sorunlar, cezalandırmaya dair uygulamalar, ücretlendirmeler aile hekimliğinin artık birinci basamakta yapılamaz hale getirmiştir. Koruyucu sağlık hizmetlerinin halkımızın en temel hakkı olan koruyucu sağlık hizmetlerini ve birinci basamak hizmetlerini almasının önünde engel olan hekimlik mesleğinin onuruna, çalışma koşullarının kötüleşmesine neden olan, daha kötüleşen bir durum yaratan bu yönetmeliğin derhal geri çekilmesini istiyoruz. Aile hekimi arkadaşlarımız, meslektaşlarımız işte bu yüzden bugünden itibaren 5 günlük bir uyarı iş bırakma eylemine girdiler. Sayın Sağlık Bakanımıza ve yetkili bu konuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki tüm siyasi partilerin milletvekillerine bu düzenlemelerin geri çekilmesine ilişkin talebimizi Türk Tabipleri Birliği olarak buradan tekrar iletiyorum.
Önceki Sağlık Bakanları hekimleri tanımadığı gibi, sağlık sistemini bilmediği, anlamadığı gibi bu Sağlık Bakanı da maalesef ne aile hekimlerini, ne ikinci basamak, üçüncü basamak ve tıp eğitimi veren akademisyenleri tanımadığı ortada. Kendisinden istenen geleneksel tıp uygulamalarına dönük sağlık hizmeti sunumu değildir. Kendisinden istenen özlük haklarını dolaylı yöntemlerle, illegal yöntemlerle, tıbbın temel bilgilerine ve akademiye uymayan yöntemlerle para kazandırma makamı olmadığını bilmelidir.
Net bir şekilde Sağlık Bakanı 8 yıl yönettiği İstanbul'da kendisinden sonra çıkan kokularda olduğu gibi Sağlık Bakanlığı'na gelir gelmez aile hekimlerini rahatsız etmiştir, irrite etmiştir, mesleklerinden soğutmuştur. Aile hekimlerimizin bu tepkisine, bu direnişine sonsuz destek veriyoruz. Daima yanlarındayız. Hem komisyonda bunu dile getirdik hem de Plan Bütçe Komisyonu'nda Sağlık Bakanlığı bütçesi konuşulurken bunu dile getirdik. Önümüzdeki hafta Sağlık Bakanlığı bütçesi meclise gelecek. Burada da aile hekimlerimize, ikinci basamak sağlık kuruluşlarında hizmet veren hekimlerimize ve akademisyenlere dönük Sağlık Bakanı'nın bu pasif direnişe dönük eylemlerini ya da uygulamalarını eleştirecek şekilde karşısında duracağız. Hekim arkadaşlarımızın yanındayız.
Yapılan düzenlemelerin hiçbiri halk ve hizmet sunan emekçiler açısından kalıcı çözüm getirmiyor. Aile sağlığı merkezlerindeki sağlık hizmetleri ücretli olma yolunda hızla ilerliyor.
Bakan istifa! Bakan istifa!
Bakan istifa! Bakan istifa! Resmi gazetede Ekim ayında yayınlanan Aile Hekimliği Sözleşme ve Ödeme Yönetmeliği'nin halkın sağlığını, hekimlerin ve sağlık emekçilerinin özlük hakları ve çalışma koşullarını iyileştirmek bir yana, yaşanmakta olan sorunları daha da derinleştireceğini hemen her kademeden bakanlık yetkililerine iletmiş ve 5 temel talebimizi kamuoyuna açıklamıştık. Kasım ayının ilk haftasında bu yönetmelik geri çekilinceye kadar uyarı niteliği taşıyan 3 günlük iş bırakma eylemini gerçekleştirmiştik. Taleplerimiz yerine getirilmediği ve çözüme yönelik kararlar alınmadığı takdirde alanda örgütlü sağlık, emek, meslek örgütleriyle 2, 3, 4, 5, 6 Aralık 2024 tarihlerinde 5 günlük iş bırakma kararını kamuoyuna duyurmuştuk.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Sağlık Bakanlığı tarafından 1 Kasım 2024 tarihinde yürürlüğe giren eziyet yönetmeliği yalnızca sağlık emekçilerini değil, halkın sağlık hizmetine erişimini de ciddi biçimde tehdit etmektedir. Bu yönetmelik biz aile hekimlerini meslek onurumuzdan, iş güvencemizden ve mesleki bağımsızlığımızdan mahrum bırakmaya çalışırken halk sağlığını da derinden yaralamaktadır.
Yeni yönetmelik hekimlik mesleğinin temel ilkelerini göz ardı ederek kronik hastalık izlemleri gibi mevcut koşullarda yapılması imkansız görevleri dayatmakta ve bunları yapamadığımız takdirde sözleşme feshini gündeme getirmektedir. Bu hekimlik mesleğinin onurunu zedeleyen, bizleri birer tehdit altında çalışmaya mahkum eden bir yaklaşımdır.
Sağlıkta dönüşüm enkaz altında. Sağlıkta dönüşüm enkaz altında. Sağlıkta dönüşüm enkaz altında.
Bu düzenleme entegre hastanelerde anayasanın açıkça ihlal edildiği sürelerde nöbetler dayatarak sağlık çalışanlarının özlük haklarını hiçe saymakta ve halkın kaliteli sağlık hizmetine erişimini engellemektedir. Ayrıca reçete kısıtlamaları ile hem bizlerin işini zorlaştırmakta hem de halkın sağlık hizmetine ulaşımını sınırlamaktadır. Sağlık hizmetleri kısıtlamalarla değil, bilimsel temellere dayalı, serbest ve kaliteli bir şekilde sunulmalıdır. Bizler birinci basamakta her gün emek veren hekimler, sağlık çalışanları ve onların örgütleri olarak halkın sağlık hakkına erişimini engelleyen, hekimlerin mesleki özelliğini yok eden ve sağlık emekçilerinin iş ve gelir güvencesini ortadan kaldıran bu yönetmeliğin geri çekilmesini beklerken Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 25 Kasım 2024 günü bir kanun teklifi sunuldu. 28 Kasım'da komisyonda görüşülerek değişiklik yapılmaksızın genel kurula sevk edilen Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda aile hekimliği ile ilgili bazı değişiklikler öngören kanun teklifi sunulmuştur. Baştan söylemek istiyoruz. Bu değişiklikler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşacak olursa birinci basamak sağlık hizmetleri piyasa dinamiklerine tam olarak teslim edilecektir.
Eşit, parasız, nitelikli sağlık.
Aynı yasa taslağı aile hekimliğinde ücretsiz olarak verilen raporları ücretli hale getirmektedir. Bu durum aile hekimi arkadaşlarımızı para sıra değil mi, raporumu vermek zorundasın diyen hastalarla karşı karşıya getirecektir. Olmaz demeyin. Daha kanun meclisten geçmeden bir arkadaşımız haksız rapor isteyen hasta tarafından darp edildi. Bu yeni yasa teklifiyle katkı katılım payı arttırılmakta, halkın cebinden daha fazla ödeme yapmaya zorlanmaktadır.
Hasta eğer daha az katkı payı ödemek istiyorsa ikinci ve üçüncü basamak sağlık kuruluşuna aile hekimliğinden sevkle gitmesi gerekecektir. Ancak eziyet yönetmeliği ikinci, üçüncü basamağa yaptığı sevklerden dolayı aile hekimini ve aile sağlığı çalışanlarını gelirlerini keserek, keserek cezalandırmaktadır. Bu durumda sevk isteyen hasta ile hekimler yine karşı karşıya gelecektir. Sağlık Bakanlığı bizim de talep ettiğimiz sevk zincirini hastalarla hekimleri karşı karşıya getirerek hekimlerin kazancı üzerinden kurmaya çalışmaktadır. Bunu kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, hiçbir yere gitmiyoruz.
Sağlık.